Günaydın. Çok güzel bir güne uyandım. Bugün burası gerçekten muhteşem. Dün gece çok güzel bir gece geçirdik. İsa abiyle sohbet muhabbet ettik. Gökyüzü çok güzeldi. Bayağı doya doya tadını çıkardık. Şimdi yavaş yavaş toparlanacağız. İsa abi size çok güzel kahvaltı hazırlayacağım dedi. Pişi yapacakmış. Kahvaltımızı yaparız. Sonra yavaş yavaş yola koyulacağız. Şimdi bin bir zorlukla kurduğum bu çadırı sökme vakti. Hadi bakalım toparlanalım.
İsa Bey'in kahvaltısı muhteşem. Bu manzarada şimdi kahvaltımızı yapacağız. İsa abinin yerinden ayrıldık. Güzel bir kahvaltı yaptık. Enerji depoladık. Şimdi yola koyuluyoruz. Fiyat olarak da bahsetmiştim. Çadır için kişi başı 50 lira alıyor. Bize kahvaltı da hazırladı. Çok güzel kahvaltı yapmış. Pişi hazırlamış. Hani ne verirsen dedi. Onu o şekilde hallettik. Suyumuzu aldık buradan. Üzüm iskelesinde aslında çeşme var ama güvenmeyin ona dedi. Bugünkü hedefimiz Boğazcık'a gitmek. Oraya kadar ulaşmaya çalışacağız. Biraz tırmanış olacakmış bu yolda. Biraz geç oldu. Sohbet, kahvaltı derken saat 10 gibi yola çıkıyoruz. Bir 5-6 saatlik yürüyüş olacak dedi. Üzüm iskelesine kadar biraz daha rahatmış. Ondan sonra Boğazcık'a doğru tırmanış başlayacak. Orası biraz yoracak galiba. Dinlene dinlene artık. Yavaş yavaş gideceğiz. Böyle bir patikadan ilerliyoruz. Burada bir yol ayrımı var. Zaten buraya çarpı koymuşlar. Sağa girmiyoruz. Düz tırmanmaya devam ediyoruz şu anda. Bu arada dünkü parkurla ilgili bir özet yapayım. Liman ağzına kadar çok rahattı. Liman ağzında işte o kaya geçişinden sonra özellikle orada birazcık belki zorlanabilirsiniz. Onun dışında Çoban plajına ve Ufakdere Koyu'na doğru gelirken sürekli kayalık bir zeminde yürümeniz gerekiyor. Kayalar göstermeye çalıştım sanıyorum dün. Biraz böyle sivri uçlu aşınmış kayalar. Oralarda dikkatli basmak gerekiyor. Çok zor değil ama biraz yorucu. Böyle bakalım. Bugün biz neler bekliyor. Bu toprak yoldan ilerliyoruz. İsa'nın yerinden sonra bayağı bir çıkış oldu. Burada ilk tabelayı gördük. Liman ağzı 6 kilometre. Kılınçlı Apolonya'da 9 kilometre diyor. Şimdi sanırım şurada baba da yapmışlar. Evet, buradan toprak yoldan ayrılıp patikaya giriyoruz. Şöyle bir patikadan ilerliyoruz. Keyifli bir yol. Bir sert bir çıkış oldu İsa'nın yerinden sonra. Sonra bir iniş yaptık. Bir süredir böyle düz bir kotta, bir patika yolda zeytinliklerin arasında ilerliyoruz. İşaretlemeler de iyi. Üzüm iskelesine az bir mesafemiz kaldı. Orada ilk molayı vermeyi düşünüyorum. Bugün yine Doğan'la beraber çıktık yola. Muhtemelen o da benim gibi Boğazcık'ta konaklayacak. Bugün de sanırım bana eşlik edecek. Yani beraber yürümek keyifli de oluyor. Sonrasına bakacağız.
Deniz yine göründü. Şurada metal çatılı bir baraka mı diyeyim ona. Bir sundurma bir şey var. Orada güzel bir mola verilebilir aslında. Tabii içini şu an göremiyorum ama gidince bir bakarız. Biraz önce gösterdiğim sundurma üstü şöyle yarı açık. Zemin de çok temiz değil, belki konaklamaya müsait değil ama manzarası muhteşem. İnönü koyuydu galiba burası, yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel bir koy. Tekneler sürekli girip çıkıyor. Sesleri geliyordu yukarıya yola. Çok keyifli. Mükemmel bir yer. Mükemmel gerçekten. Diyecek söz bulamıyorum. Güzel, keyifli bir gölgelik bulduk. Burada biraz dinleniyoruz. Üzüm iskelesine az kaldı. Aslında orada mola veririz diye düşünüyorduk da bakacağız bir ortama. Biraz daha ilerisinde verebiliriz. Çünkü oradan sonra biraz dik bir çıkış olacak. Boğazcık'tı galiba. Boğazcık'a kadar biraz yorucu bir parkur olacak. Saat 12 olmuş. 2 saattir yaklaşık demek ki yoldayız. Çok hızlı ilerlemiyoruz. Durup sürekli çünkü fotoğraf çekmek, video çekmek istiyoruz. Çok güzel bir yol. Keyifli ama şu anda iyi gidiyor. Biraz yorucu bir parkur. Bayağı terledim, <laughs> bayağı yoruldum. Yani zorlu değil, öyle dik inişler, çıkışlar pek yok ama kayalık zemin olduğu için hızlı ilerlenmiyor. Ama manzarası mükemmel. Üzüm iskelesi şu aşağıda kalıyor galiba. Az kaldı. Oraya gitmeye çalışıyoruz. Orada artık bir mola vermek gerekiyor. Hava da çok sıcak. Onun da etkisi var. Çok fazla gölge yok bu yolda. O da çok insanı zorluyor.
Sonunda uzun ve biraz zorlayıcı bir inişin ardından Üzüm İskelesi'ne ulaştık. Su yine mükemmel görünüyor tabii ki. Burada çok fazla günübirlik gelenler, pikniğe gelenler oluyor. Ben o yüzden burada kamp yapmak istemedim. Daha sakin olacak diye İsa'nın yerinde kamp yaptım. Ama sizin aklınızda olsun, buraya kadar daha yürüyüp bir 5-6 kilometre var sanırım. Burada da ücretsiz kamp atabilirsiniz.
Sen bana diyorsun senin beni balığa Abla bizi de çek.
<laughs>
Sen bana diyorsun ki beni balığa götür. Nasıl götürüyorsun bana?
Bugün de hafta sonu, o yüzden bayağı galiba günübirlikçiler gelmiş buraya. Hafta içi belki daha sakin oluyordur. Burada bir yerde bir çeşme varmış. Şimdi ona bakacağız. Umarım akıyordur. Ondan başka su kaynağı yok çünkü. O da dönem dönem akıyor. Bir şansımızı deneyeceğiz. Bacaksız. Bacaksız. Üzüm iskelesinden ayrıldık. Şimdi bir süre 2 kilometre galiba. Yine sahile paralel bir patikadan ilerleyeceğiz. Daha sonra Boğazcık'a doğru çıkış başlayacak. Yaklaşık bir 5 kilometrede çıkışımız olacak. Şu an güzel bir patikadan devam ediyoruz. Şuradan patikadan geldik ve sahilde böyle bir noktaya ulaştık. Burada ikonik bir palmiye var. Tek palmiye. Çok güzel bir fotoğraf veriyor. Çok güzel bir yer burası da.
Bu güzel palmiyeyi burada bırakıyoruz. Biraz mola verdik burada. Dinlendik. Fotoğraf falan çekildik. Şimdi 1 kilometre kadar daha sahil rotamız var. Ondan sonra tırmanış başlayacak. Boğazcık'a kadar artık durmadan ilerleriz herhalde. Sahil rotasından ayrılıyoruz artık. İşaretler içeriye doğru dönmeye başladı. Aynen. Şu an yavaş yavaş rakım yükselecek. Tırmanmaya başlıyoruz. Bir süredir tırmanıştayız. Şöyle bir yerden geçiyoruz. Biraz mola verdik. Yorucu bir yol. Kısa kısa molalar verip ilerlemek gerekiyor. Manzarayı hala görebiliyorum uzaktan. Biz şu toprak yoldan geldik. Burada bir uyarı yapmak istedim. Çünkü işaretler burada karışıyor. Şöyle bir meydana çıktı. Hemen göstereceğim. Şurada görünen telefon direğinin üstünde de kırmızı beyaz işaret var. Tabii doğal olarak oraya daldık. Ama Wikiloc''ta dediğim gibi Altuğ Şener'in rotasını takip ediyoruz ve uyarı verdi rotadan ayrıldığımıza dair. Ve bu meydandan sola doğru döndük. Böyle bir toprak yolu takip ediyoruz. Şimdi rotaya girdiğimizi gösteriyor ama açıkçası her yerde işaret görüyorum. Şu an baktım. Şuradaki kayada da her iki yüzünde işaret var. <laughs> Telefon direğinde de var. Burada biraz karışıyor galiba. Biz şimdi biraz şu toprak yoldan ilerleyip bir bakacağız az ileride de nedir işaret durumu diye. Şurada bir kayada çarpı işareti vardı. Patikaya girme diyor galiba. Burada biraz biz de tam emin olamamakla beraber buradan giriyoruz. Eğer yanlışsa geri döneceğim ve tekrar orayı çekerim. Şurası biraz önce gösterdiğim deneyelim diye girdiğimiz toprak yol. Şu anda haritaya göre doğru gidiyoruz. Burada böyle keskin bir dönüş var. Buradan gelirken sağa dönüyoruz. Ve yine yukarı doğru bir tırmanış oluyor. Ama bu tarafta hiç işaret göremiyorum. Biz tamamen şu an GPS'i takip ediyoruz. Burada karışabilir. Siz de dikkatli olun. Bu arada bu bahsettiğim dönüş yaklaşık Ufakdere'den çıktıktan sonra 9. kilometredeyiz yaklaşık. 9-9,5 gibi gösteriyor. Benim telefonum birebir doğru olmayabilir. Yaklaşık böyle bir mesafede. Ağılları göstermiştim. Baraka gibi yapılar. Onları geçtikten çok kısa süre sonra bu dönüş var. Orada dikkatli olursunuz. Biraz önce çekim yaptığım toprak yoldan hala ilerliyoruz. Arkamıza bir döndük ve manzara şu. Bilmiyorum kameram bunu ne kadar hissettiriyor ama inanılmaz bir manzara var şu an. Çok güzel görünüyor. Güzel de esiyor şu anda. Bayağı yüksek bir rakımda olmamız lazım.
Buradan şimdi şöyle bir yere geldik. Toprak yol aslında soldan devam ediyor. Ama şu karşıda işaret var. Biz de kaçırıyorduk az daha. Buradan şimdi sağa giriyoruz. Artık toprak yoldan ayrılıyoruz. Şu yoldan geldik. Uzun bir tırmanış sonrası burada böyle bir sarnıç var. Sanıyorum burada artık tırmanış bitiyor. Çok zorluydu. <laughs> Yani yorucu bir tırmanış. Sıcakta olduğu için çok yoruyor. Buradan sonra daha rahatlayacak diye umuyoruz. Bakalım. Ufakdere'den itibaren 11 kilometre olmuş bugün. Bu sarnıca ulaştığımız yer, biraz burada mola verdik çünkü gerçekten çok yorucu. Yani bu Boğazcık yokuşunu not edin. Bu çıkışı daha doğrusu epey zorlu. Zemin sürekli taşlık, kayalık. Hızlı ilerleyemiyorsunuz. Yani Ufakdere Boğazcık arası kilometre olarak baktığınızda çok uzun değil gibi duruyor ama yorucu bir yol. Biraz dinleneceğiz. Daha sonra haritadan anladığım kadarıyla asfalt yola çıkacağız ya da bir ana yola çıkacağız. Araç yoluna. Oradan köye doğru devam edeceğiz. Bu güzel sarnıcın altında dinleniyoruz şu anda hala. Biraz önce Altuğ Şenel'in kitabına baktık. Orada birkaç not gördük. Onu aktarmak istedim. Yolda işaretlerin karıştığı bir yer vardı. Biraz önce uyarmıştım sizi de. Biz de Wikiloc'taki GPS'i takip ederek işaretlerin tersi yönünde ilerlemiştik. Orada aslında Altuğ Şenel de kendi rotasında bir not yazmış dikkat diye. Çok da anlam verememiştik. Meğerse orada işletmeciler kendilerine çekmek için yol işaretlerini değiştirmişler. Yol çalışması sırasında da diğer işaretler kaybolmuş. Orada çok fazla yolu karıştıran oluyormuş. O yüzden Altuğ Şenel kendi kitabında da uyarmış. Orada siz de dikkatli olun. Sarnıç şurada kaldı. Böyle bir asfalt yola çıktık şimdi. Burası artık Boğazcık köyüne kadar sanırım asfalttan gidiyor. Öyle biliyorum. Farklı bir şey varsa çekerim zaten. Burada telefon direğinde de işaret var. Likya Camping, büyük ihtimalle orada kalacağız. Burada tabelasını gördük. 2 kilometre varmış. Şimdi buradan ilerleyelim.
Çadırımı kurdum yine, yerleştim. Şimdi artık günün yorgunluğunu atma vakti. Bir duş alacağım. Sonra da bir yemek yapacağız. Yiyeceğiz. Artık gün yavaş yavaş kararıyor. Sonra da artık geçip erkenden dinlenirim. Yarın daha kısa bir rota planlıyorum ama tam olarak net değil. Biraz daha yarın keyif günü olsun istiyorum. Özellikle bugünün üstüne. Bakalım artık muhtemelen sabah devam ederiz. Orada görüşürüz. Arkada da kara bulutlar geliyor. Belki de yağmur da bizimle olacak bugün. Bakalım. Ve Sıçak Yarımadası'nın ilk göründüğü an.